Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız, dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor, Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüphede kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin iki yüz kırk iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin iki yüz kırk iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yüz seksen dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin iki yüz kırk sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın dört bin üç yüz yetmiş dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin dört yüz seksen iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın sekiz bin yedi yüz otuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin dokuz yüz yirmi dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını sekiz bin dokuz yüz yirmi dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin elli dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın sekiz bin dokuz yüz altmış altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin yüz elli dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik sekiz yüz doksan sekiz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik dokuz yüz seksen dört T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin üç yüz on T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz doksan iki dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.